Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak unutkanlık için sizlerle kür bilgi paylaşımında bulunacağız. Unutkanlık kürünün yapılışı: 3 adet havucu rondodan içecek haline gelene kadar geçireceksiniz. Bir su bardağına alacaksınız. Elde ettiğiniz havuç suyunu 30 gün boyunca akşam yemeklerinin ardında düzenli olarak tüketmelisiniz. Havuç ile yapılabilen unutkanlık kürünü düzenli bir şekilde tükettiğiniz takdirde unutkanlığın yanı sıra zihninizin de çok hızlı ve güçlü çalışmasına olanak sağlayabileceksiniz. Sağlık ve güzellikle ilgili konular için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. YouTube kanalımızın linki profilimizde var. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın. Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz kireçlenmeye karşı kür. Gerekli malzemelerimiz 2 adet çınar ağacı yaprağı, 1 su bardağı su. Kireçlenmeye karşı kürün yapılışı: öncelikle bu kür için 2 adet iri çınar yaprağı, yeşil veya sararmış olabilir, fark etmez. Elde ettiğiniz yaprakları güzelce yıkayarak ellerinize küçük parçalar halinde parçalayınız. Diğer yandan cezvede suyu kaynatın ve içerisine parçalanmış olan çınar yapraklarını ekleyin ve 5 dakika demlenmeye bırakın. Kürün demlenmesinin ardından süzerek ılımaya bırakın. İçilmeye hazır hale gelen bu kürü akşam yemeklerinden önce veya gece yatarken içmeniz gereklidir. Kireçlenmeye karşı çınar yaprağı kürünü bir ay boyunca aksatmadan tüketmelisiniz. Bu şekilde kireçlenme sıkıntınızın bertaraf olduğunu ve şikayetlerinizin azaldığını göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz astım için bitkisel ve doğal tedavi yöntemleri. Ada çayı tüketebilirsiniz. Ada çayını kaynamış suda normal çay şeklinde demleyerek tok karnınıza tüketebilirsiniz. Nane çayı yine içilebilir. Evinizde bulunan kuru nanelerden veya taze nanelerden yararlanarak yeşil çay şeklinde demleyerek tüketebilirsiniz. Limon ve bal. Her derde deva olarak bilinen bu iki karışımın astım hastalarının rahat nefes alıp vermesi konusunda da büyük faydalar sağladığı bilinen bir konudur. Kekik ve papatya. Kekik ve papatyayı aynı anda bir çay demler gibi demleyerek astım hastalığınızı ortadan kaldırabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşın. Videonun detayları YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızın linki profilimizde. Hoşça kalın.